Yürü Merve yürü. Yürü kızım. Ya bak sonra niye çamura böyle şey yapıyorsun? Pembe pembe ayakkabılarımla gelmişim buraya.
Gel seni öpeyim.
Teşekkür ederim.
Ye ye ye.
Sen ye, biz yeriz zaten. Sen ye.
Olsun, beraber yiyelim.
Yok vallahi sen ye.
<laughs> O ne? Oo. <laughs> Bye bye. <laughs> Ivanovka sabahından herkese günaydın. Dün gece uykumu çok iyi aldım. Sabahleyin sekiz buçukta uyandım. sekiz saat kadar uyumuşum. Şimdi köyü keşfetmeye gidiyoruz birlikte. Dün akşam müthiş piyano resitalleri dinledim. Harikaydı. Ee, Sofya ve Margarita muazzam çocuklar. Geliyorlar, sarılıyorlar. Bir tane tutuyor elimi, dönüyor dönüyor böyle. O kadar keyifli çocuklar ki anlatamam size. Şimdi bakalım köyü keşfe çıkacağız. Bağıra bağıra yürüyorum. İçimin enerjisi dışıma vurdu bu sabah. Bu arada size evleri göstereyim kendimden ziyade. Şöyle Rus yapıları var. Malakan köyü burası. Malakanlar dini düşünceleriyle Petrov'a karşı gelmişler. Hristiyanlıktaki bir takım şeyler onlara ters. Domuz eti yemek haram mesela onlar için. Kadınların boşanması aynı şekilde. Kiliseye, papaza inanmıyorlar. Petrov'a karşı çıktıkları için de farklı yerlere sürülüyorlar. Türkiye'de Kars bölgesinde oldukları söyleniyor. Nikolay bana şey dedi, Malakan ne demek Malakan dedi. Buraya gelenler dedi millet zannediyor bazıları, millet olduğunu düşünüyor ama o bir dindir dedi. Baptist olduklarını söylediler. Ivanovka bir şehit vermiş. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehit Şirinov İtibar Fazlıoğlu. Kapıdan çıkan da geriye döndüm. Yüreği ağlayan anamı gördüm. Benim için Allah'a dua eyleyen, yüreği ağlayan anamı gördüm. Yazıyor burada. Allah rahmet eylesin. Burada berberlere bu arada kişi salonu deniyor. Kişi erkek. Buradan dönüyoruz. Market varmış. Bakalım. Haydar Aliyev küçesine doğru devam ediyoruz.
Это правление колхоза.
Ney?
Здание правления колхоза.
Amca seninle anlaşacağım.
Buraya konuşabilirsiniz.
Вы можете поговорить здесь. Вы можете поговорить здесь.
Что?
Çeviri çalışmıyor. Kültür merkezine doğru gidiyorum şimdi burada. Aliyevler, Haydar Aliyev'le İlham Aliyev var. Onların resimleri koyulmuş. Güzel arabalar var burada her yerde. Kültür merkezi harda?
Lalənin evi hardadır burada bilirsən?
Aa, e, bir dakika, Ivanovka.
Yox. Sən nəyə yazırsan ki? Sən nə millətsən?
Türkiye'den geldim.
Nə yaxşı.
<laughs> Buralı mısınız?
Hə.
Hı. Adınız ne?
Şamama.
Ben de Merve.
Hə, lap yaxşı.
Şad olmuşum.
Mənim mən də şad olmuşam. Gəl səni öpüm. Sağ ol.
Şimdi bakalım, kültür merkezine geldim. Güneş ne kadar güzel, baksanıza bulutların arasında. Medeniyet Sarayı. Umarım açıktır içerisi, bakalım girelim. Kapalı. Kapalı. Keşke açık olsaydı ya. Belki şu kapı. Bak, burası da kapalı. Burayı görmek istemiştim ama maalesef içerisi kapalıymış. Açık olsaydı iyiydi ya şurası. Burada okul var. Ee, kültür merkezi kapalı mı? Kültür merkezi kapalı mı?
Bankomat axtarır.
Ee, yok şurası. Kapalı mı?
Yox, orada kimsə var idi, axran.
Kapı kapalı ama kilitli.
Oy, başa düşmürəm, bağışlayın. <laughs> Siz ora girmək istəyirsiniz?
Evet, evet.
Orada axran var idi de, o tərəfdə, o tərəfdə küçük kapı var, o tərəfdə.
Bir bakayım.
Siz getmişsiniz ora?
Gittim. Ön kapı kapalıydı.
Yox, bu tərəfdə yox deyəsən, o tərəfdə.
O tarafa girmedim. Bakayım.
Yox, siz baxın orada, aha.
Tamam, bakayım.
Yox, bu tərəfdə də var, o tərəfdə də deyəsən giriş var.
Küçük kapılar. Tamam.
Giriş iki dənə deyəsən var.
Hı hı.
Ya da heç kim yoxdur. Bilmirəm, onlar belə çox işləmirlər də.
Tamam, bir bakayım. Sağ olun.
Aha, dəyməz. Uğurlar sizə.
Size de.
Ben buraya gelmeden önce birkaç video izlemiştim. Ivanovka'da pek Türkçe konuşan, Azerbaycan Türkçesi konuşan yoktu. O yüzden biraz tereddüt etmiştim herkes Rusça konuşuyorsa diye. Ama artık direkt Türkçe konuşmaya başlıyorum. Azerbaycan Türkçesi biliyorlarsa anlaşmaya başlıyoruz. Bilmeyenler genelde amcalar oluyor. Ama yaşı çok ileri olmayan kesimler Azerbaycan Türkçesi konuşuyorlar burada. Bakalım buralarda yan kapılar var dediler. İki giriş. Bakalım girelim. Açık denk getiremedik. Kapalı. Buradan öte de bir şey yoktu bir de. Ha, ben burayı görmeyi çok istedim ya. İçeriye bakmak istiyordum. Fotoğraflarına bakmıştım. Kısmet olmadı.
Tərəf.
Dümdüz devam edeceğim.
Dümdüz davam edeceksin ama sol, e, yani sol, sol bu şeyde orada var böyle o hol. O yazı var.
Aha, aha.
Orada gösterir.
Tamam, tamam. Evet, sağ olun. Yağmurun etkileri. Yerler çamur. Dil konusunda anlaşamamaktan en çok korktuğum yer. Hiç korkulu, korktuğum gibi olmadı. Yürü Merve yürü. Yürü kızım. Hadi bakalım bulacağız. Kültür merkezinden umduğumuzu bulamadık. Kapalı çıktı. İnşallah buradan bulacağız. Ben yalnız ayaklarım fena çamur halde gideceğim herhalde. Eve baksanıza. Uf. Mahvolmuşum. Çok çamur oldum. Hani böyle ayaklarınızın altına fena halde çamur değer de ondan sonra toparlayamazsınız yürürken. Adımlarınızı çünkü çok ağırlık yapar ya, şu an o ağırlığı hissediyorum. Şimdi verilen konuma göre yer burası. Otel. Neredeymiş otel? Aha işte. Şurası. Hah. Buldum. Salam.
Здрасте, здрасте.
<laughs>
Как дела ваши?
Panoramik manzara burası. Kafe de burası.
Oo, çok güzel manzarası varmış. Çok güzel. E burada o zaman bir çay içelim. Bir çayımızı alalım. Yolumuz Ivanovka'ya düştüğünde biraz yürüyorsunuz, çamura giriyorsunuz ama değiyor şu manzarayı görmeye. İçeriden bir çay alalım bakalım. Ondan sonra küçük bir mola verelim. Çay, bir kişilik çay yok mu?
Bir kişilik
Bir kişi. Bir nefer.
fincan çaşka
Ha, büyük. <laughs> Bir dakika. Ee, küçük. Çay. Hı.
var.
He, bir bardak. Büyük mü var?
Bir dakika.
Anlaşacağız.
Böyle var.
Ha, tamam alayım. Hı hı.
Çayla şirniyyat ister misiniz?
Yok, yok, teşekkür ederim.
Ha, tamam. Sadece.
Sadece çay. Sağ olun. Şimdi çayımızı içelim güzelce. Her yanım çamur oldu. <laughs> Çamur içinde. Size biraz kafeyi göstereyim. Şöyle içerisinin dekorasyonu. Burası aynı zamanda otel olarak da kullanılıyormuş. Şuranın manzarası daha yakından göstermek istiyorum. O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Keşke gözümün gördüğü gibi gösterebilsem burada. Arkadaşlar ben az önce bir sokağa girdim. Orada uzun uzun videolar çektim. Konuşuyorum. Konuştum, konuştum, konuştum. İlk gün hostelde yaptığım gibi bakü'de kayda almayı unutmuşum. Gerçekten müthiş. Ya bak sonra niye çamuru böyle şey yapıyorsun? Pembe pembe ayakkabılarımla gelmişim buraya.
Bak, bak ayakkabımı zor kaldırıyorum. O kadar doldu ki altı yine. Aha şuraya da bir temizleyelim. Tek başına seyahat etmek çok güzel, çok keyifli. Bayılıyorum ama e, az önce o güzel manzarayı sevdiklerimle paylaşıyor olmayı da isterdim açıkçası. Soğuk.
Gir.
Aha, özüme çekirem.
Otur, soyun. Otur. Ha. O kimse yemeğe çağırır qonşular, Malakanlar.
Ha.
Mən də dedim gəl bizə də çay, yemek bizdə də var, gəl bizə də.
Aha.
Harda qalıblar?
E, Yulia ile Nikolay var.
Yul, Yuliya Nikolay ailə uşaqlar var, onları göstərdi bana.
Aha.
Onlar da qalır.
Aha.
Ha. Gəl burada otur.
Ah.
Onlarda qalıblar.
Sən, sənə rahat olsun.
Teşekkür ederim.
Onları ver bana alım. Sənə iyi şey olsun, rahat olsun.
Verin. Tamam.
Hə, de, biri yeməyə çağırır, deyirəm bizim millət belədir də.
Heh.
Hamı yemək, çay.
Ah, teşekkür ederim.
Gel otur.
Nar bizde de berekettir.
Ha, bereket mi?
Aha. Teşekkür ederim. <laughs> Aa, beraber yiyelim.
Ye, ye, ye.
Sen ye, biz yeriz zaten. Sen ye.
Olsun, beraber yiyelim.
Biz yemişik, çok yemiş.
Yok vallahi sen ye. Biz yemiş ha. Biz ona şey e, suyunu sıktık da.
Aha.
Su, suyunu da şeyledik.
Çok, çok yemiş.
Hep böyle de her zaman akşamlar otururuz yeriz yani.
Tamam. Oo.
Bizim şey bak o nerede o? Güne bakan bak.
Çekirdek.
Aha çekirdek. <laughs> Hep bütün günü çekirdekler.
Onları da yiyeyim, yavaştan kalkayım. Bakalım yavaştan artık kaldığım eve doğru gidiyorum. Yulia'nın evine doğru. Heh.
Егор, Егор. Начинается наш ад.
Çocukların çıkış saati herhalde okuldan.